Evet çocuklar, şimdiki e, şeyimiz bir kaynak kitaptan, yardımcı kitaptan e, koparttım. E, bunun resmini de göndereceğim size. E, isteyenler defterine çıkartıp videodan sonra bir de kendi başına çözmeye çalışabilirler. Şimdi e, bununla ilgili örneklerimizi yapalım. Şimdi saat kaç diyor. Aşağıdaki saatlerin kaçı gösterdiğini örnekteki gibi altlarına yazınız. Gördüğünüz gibi dijital saat olarak yazacağız. Ee, şimdi burada ilk örneği vermiş. Saat üç demiş. Bakıyorsun burada dediğim gibi ilk bakman gereken şey çocuklar yelkovan. Uzun olan çubuk. Ona bakacaksın. Saatin kaçı gösterdiğine karar vereceksin. Şimdi ilk örneği o yapmış zaten. İkinci örnekte geliyorum. Yelkovan uzun olan kaçıyı gösteriyor? altıyı gösteriyor. Hemen defterimize yaptığımız şu saatte yelkovan altının üzerindeyken hangi saatmiş? Yarım saatmiş. Şimdi demek ki bu bir buçuklu saat. Acaba kaç buçuk? Önce buçuklu saat olduğuna karar verdim. Şimdi kaç buçuk olduğuna karar veriyorum. O yüzden de ikinci aşamada akrebe bakıyorum. Akrep hangi iki rakamın arasını gösteriyor bakınız. Saat on ile on birin tam ortasını gösteriyor. E yelkovana baktım, buçuklu saat dedim. Saat kaçı geçmiş? onu geçmiş. on bire yaklaşıyor. onu geçmiş. on birin tam ortasında. on ile on birin tam ortasında. O zaman bu saat on nokta, biliyorsunuz buçuklu yani yarım saatleri dijital saatte otuz olarak gösteriyorduk. Çünkü bir saat altmış dakika, yarısı nedir? otuz dakikadır. Bu şekilde ilk örneğimizi yaptık çocuklar. Şimdi ikinci örneğe baktığımızda hemen yine ilk iş yelkovana bakıyorum. Yelkovan nerede? Yine altının üzerinde. O zaman bu yine buçuklu saattir. Hemen kaç buçuk olduğuna karar vereceğim. Bakıyorum akrep kaçla kaçın arasını gösteriyor. Hemen şöyle uzattığım zaman bir ile ikinin arasını gösteriyor. Saat biri geçmiş. Daha iki olmamış. O zaman bu saatte sıfır, bir, otuz olarak gösterilir. Bu buçuklu saatleri zaten biliyordunuz. Yine bakalım. Ee, yelkovanımız yine altının üzerinde. Demek ki biliyorsunuz dijital saatlerde noktadan sonrası dakikayı gösteriyordu. Yelkovan altının üzerinde ise dakikamız otuz. Peki saatimiz kaç? Noktanın önündeki bölüm biliyorsunuz saati gösteriyordu. Hangi iki rakam arasında şöyle baktığımda, uzattığımda dört ile beş arasında. dördü geçmiş ama daha beş olmamış. Demek ki saatim dört otuz. İster böyle gösterirsiniz, ister önüne çocuklar sıfırı da koyabilirsiniz. Biliyorsunuz öndeki sıfırın anlamı yoktu. Toplama işleminde, çıkarma işleminde de hatırlarsanız. Şimdi sarı olan saatlere geldiğimizde bakıyoruz yelkovanına. Yelkovan nerede? Birlikte görüyor muyuz çocuklar? Şöyle biraz daha çevireyim. Yelkovan dokuzun üzerinde. Hemen şu defterimize çizdiğimiz, hatta beynimize de hafızamıza da fotoğrafını çektiğimiz şeye bakıyoruz. Yelkovan dokuzun üzerindeyken bu saat kaçtı? Çeyrek var. Bizim en çok karıştırabileceğimiz saat çeyrek var. Şimdi bakalım. Çeyrek var. E, hemen yelkovanın gösterdiği rakamı beş ile çarpıyorum. beş kere dokuz kırk beş. Bu saatin e, dakika kısmı kırk beş. Yelkovan dokuzu gösteriyor. Hemen o rakamı beş ile çarpıyorum. beş kere dokuz kırk beş. Ee, acaba kaça çeyrek var? Şimdi hemen neye bakıyorum çocuklar? Akrebimin gösterdiği yere bakıyorum. Şöyle kırmızı ile devam edeyim. Bakın. Akrebi uzatıyorum. Aslında kısadır biliyorsunuz. Hangi rakama daha yakın çocuklar? bire mi daha yakın, ikiye mi daha yakın sizce? Tabii ki gözünüzle de gördüğünüz için ikiye daha yakın. Demek ki bu saat ikiye çeyrek var. Ama ben buraya iki yazarsam bakın ikiyi kırk beş dakika geçmiş olur. Bu hata olur. ikiye çeyrek var diye okuyorum fakat kırk beş dakika geçmiş. Hangi saati kırk beş dakika geçmiş? Akrep hangi saatten uzaklaşmış? Bakınız birden uzaklaşmış. Buraya ben bir yazmak zorundayım. Yazarken sıfır bir kırk beş ama okurken akrep hangisine daha yakın? ikiye yakın. O zaman ikiye çeyrek var diye okuyorum. Bakın sıfır bir kırk beş yazıyorum. Burada hiç iki rakamı var mı çocuklar? Yok. Ama okurken ikiye çeyrek var diye okuyorum. Neden? Çünkü artık bir ile iki arası biliyorsunuz bir saat altmış dakika dedik. E, altmış dakikanın kırk beş dakikası bitmiş. Yani bir sa- saat birden sonra kırk beş dakika geçmiş. Bakın yelkovan gelmiş buradan on ikiden dokuza kadar. Artık iki olmasına on beş dakika var. Yaklaştığı saati okuyoruz. Ama yazarken geçtiği saati yazıyoruz. Lütfen buna çok dikkat edin. Bu konuda en karışık olan, sizi en çok tuzağa düşürecek olan şey budur.
Örnekleri çözdükçe daha iyi olacaksınız tabii. Hemen geldik ikinci sarı saatimize. Yelkovan nerede? üçün üzerinde. Hemen gene alıyorum, şuraya koyuyorum. Yelkovan üçün üzerindeyken nasıl okuyorduk? Çeyrek geçiyor diye okuyoruz. Demek ki hemen yelkovanın gösterdiği rakamı beş ile çarpıyoruz. üç kere beş, on beş. Dakika kısmını bu şekilde buluyoruz çocuklar. Yelkovanın gösterdiği rakamı beş ile çarparak. Ee, hangi saati, akrebe bakacağız şimdi. Hangi saati on beş dakika geçmiş bakalım. Hemen yine akrebimi uzatıyorum. Bakınız, e, akrep hangisine daha yakın? dokuza mı ona mı? Tabii ki dokuza. E, çeyrek geçiyor diyorum. Hangi saati on beş dakika geçmiş gördüğünüz gibi dokuzu on beş dakika geçmiş. Ona daha olmasına o çok var. dokuzu geçtiği için dokuz on beş diye yazıp bakın dokuz on beş diye yazıyorum ama dokuzu çeyrek geçiyor diye okuyorum. Şimdi yine bir sonraki saatte e, yelkovanım üçü gösteriyor. Bunu beş ile çarptım dakikasını bulmak için noktamı koydum. Noktanın bu tarafı dakika, sağ tarafı. üç kere beş on beş dakikamı buldum. Saatimi bulmak için akrebin gösterdiği yere bakıyorum. Uzatıyorum şöyle akrebi birazcık. Tabii biz bunu hayalimizde yapacağız. Sürekli böyle karalama değil, siz anlayasınız diye şu an yapıyorum. Ee, hangi saati on beş dakika geçmiş? Bakınız hangisine daha yakın? yediye daha yakın olduğu için yediyi on beş dakika geçiyor. yedi on beş yazılır. yediyi çeyrek geçiyor diye okunur. Şimdi geldik yine sarı saatlerde yelkovanın dokuzu gösterdiği yere. Yelkovan dokuzu gösteriyorsa çeyrek var diye okuyacağım. Aha, en karışığı bu. Çeyrek var. Hemen dakikayı bulabilmek için noktayı koyuyorum dijital saatimin. Hemen yelkovanın gösterdiği dokuz rakamını beş ile çarpıyorum. beş kere dokuz kırk beş. Dakika kısmını buldum. Dakikası kırk beş. Ee, yel, akrep kısmında saatin gösterdiği bölümü bulacağım. Şöyle uzatıyorum çocuklar görebilmeniz için. Bakınız uzattım. dördü geçmiş beşe geliyor. Bakın akrep dönecek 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 beşi gösterecek. Daha beş olmamış. Daha beş olmadığı için buraya beş yazamam. Geçtiğim rakamı, geçtiğim saati yazarım. Bakıyoruz hangi saati geçtik?
Bakınız uzaklaştığımız saat hangisi? İşte buraya o yüzden dört kırk beş yazıyorum ama dördü kırk beş dakika geçiyor diye okursam oho çok uzun. Bunun yerine beşe yaklaştığı için beşe çeyrek var diye okuyorum çocuklar. Yine aynı şekilde e, aslında bundan sonrasını size bırakabilirim. Videoyu daha fazla uzatmamak adına. Bunları da siz yapıp bana gönderebilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde. Bakalım bu ikinci tekrardan sonra biraz daha iyi anlayabildiniz mi? Tekrar son bir hatırlatma yapıyorum çocuklar. Lütfen saatin kaç olduğuna karar vermek için öncelikle yelkovanın hangi rakamı gösterdiğine bakın. Anlaşıldı mı? Yelkovan hangi rakamı gösteriyor? Ona göre e, akrebin gösterdiği kısmı daha sonra oturtursunuz. Öncelikle karar verin. Tam saat olarak mı okuyacaksınız? Yarım saat olarak mı okuyacaksınız ya da yazacaksınız? Çeyrek mi geçiyor, çeyrek mi var? Bunlara dikkat edebilmenin ilk kuralı yelkovanın hangi rakamı gösterdiğidir. Bu yüzden de defterinize yapacağınız şu saati hafızanıza, gözlerinizle fotoğraf çekmenizi istiyorum çocuklar.